Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Super Hero Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Thor olmayı düşünüyorum şimdi, hemen hızlı bir şekilde Jaack'le birlikte Thor olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi havalı bile zıplıyor yani. Bunun zıplayışını bile özel yapmışlar. Ben o yüzden beğendim arkadaşlar bu modu. Şu an geliştireceğim arkadaşlar da bizim yer neresi ya? Bizim arkadaşlar her yeri aldıkları için biz de Ant-Man olacağız arkadaşlar. Bilmiyorum ne olacak, bakalım nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum ama dediğim gibi bu arada ilk defa sizlerle birlikte oynuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, o yüzden yorumlarda no falan demeyin. Şöyle hemen burayı aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim oldu burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde burayı geliştireceğiz Jaack'le birlikte. Öyle hemen başlatalım arkadaşlar. Burayı bayağı korumalı ve kendime güzel silahlar yapmayı düşünüyorum. Bakalım şu arkadaşın işini bozacağım arkadaşlar. Bunu var ya, bunu bunu öldüreceğim ya, yaşatmayacağım onu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi birazcık para biriktirmemiz gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şeyler üretiyoruz. Ben de bilmiyorum bunların ne olduğunu açıkçası. Kutu gibi bir şeyler. Lan bizi de üretecek. Yapma. Yapma, sakin sakin. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada ilk defa sizlerle beraber oynuyorum. Daha eğlenceli olması için. Spiderman geldi arkadaşlar. Spiderman geldi. Git oğlum buradan. Git buradan. Git buradan Spiderman. Git buradan. Dostum hadi yarışa var mısın? Hadi koşu yarışı gel hadi. Hadi gel koşu yarışı dostum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi Spiderman Jaack'ten korktu. Ben olsam ben de korkardım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Jaack tehlikelidir biraz. Spiderman olsa bile kendisi biraz tehlikelidir. Şöyle hemen paramızı kasalım arkadaşlar. Çok güzel, dört yüz dolarımız oldu şu anda. Geliştireceğim burayı arkadaşlar. Görürsünüz en güçlü süper kahraman biz olacağız. Şöyle başta yaptığımız gibi gördüğünüz gibi hemen geliştirdim, böyle duvarlar ördüm. Buradan iki katlı yapacağım burayı arkadaşlar. Yani bayağı büyüteceğim burayı. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi ikincisini de aldım. Bir şeyler alıyorum, ben de ne olduklarını bilmiyorum açıkçası. Şöyle gidelim, başkaları ne yapıyor onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı zıplayalım. Burası boş mu? Aynen, burasını boşaltmışlar arkadaşlar. Bakayım hangisi burası. Bakalım hangisiymiş arkadaşlar. Thor'un yeriymiş burası. Arkadaşlar Thor'un mekanını alabiliriz aslında. Alalım mı ne diyorsunuz? Bakayım abi, Spiderman boşsa Spiderman'ı alacağım. Arkadaşlar birisi gördüğünüz gibi silah yapmış. Neyse ben burayı alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Spiderman'in yeri boş ama alamıyoruz. Muhtemelen benim yerim olduğu için. Ama sıkıntı yok ya. Superman arkadaşlar hareketleri görüyor musunuz? Jaack neler yapıyorsun kardeşim? Jaack neler yapıyorsun? Arkadaşlar Jaack bayağı kendini geliştirmiş ya. Bayağı bir geliştirmiş.
Nasılım ama? <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir paramız oldu. Jaack de kendi kendine böyle taklalar maklalar atıyor, yapıyor bir şeyler arkadaşlar. Bayağı bir şey üretebiliyor şu anda gördüğünüz gibi. Yani işimizi geliştiriyoruz arkadaşlar ya. Ben size söylemiştim, en güçlü süper kahraman biz olacağız demiştim. Bakalım olacak mıyız? Ben olacağımızı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni yeni şeyler yapıyorum ya. Ben bayağı arkadaşlar geliştireceğim kendimi. O yüzden en güçlü süper kahraman biz olacağız. Görürsünüz diyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde Spider-Man'i bile tokatladığımıza göre ben düşünemiyorum artık yani. Bence her şeyi yaparız. Hızlı bir şekilde hop hop biz de buraya dahil olalım arkadaşlar. Bizim de kafamıza bakalım. Kafamıza bir şey düşüyor mu burada ya? Düşmüyor mu? Tamam. Oha, birisi bize silah sıkıyor arkadaşlar. Lan ne silah sıkıyorsun bize? Hop hop, hareketleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bize silah sıkamazsın. Biz kaçarız.
Silah sıkamazsın ki dostum. Arkadaşlar silahla saldırıyor ama gördüğünüz gibi Jaack kaçıyor. Oğlum silah yapayım var ya. Bittin lan sen. Bittin oğlum, bittin. Arkadaşlar bir silah yapayım. Bu adama gerçekten çok kötü şeyler yapacağım, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi duvar çektim ama halen evimin içinde ya. Git buradan, git git. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alanın içinde ama bana sıkamıyor. <laughs> Ne oldu? Ne oldu oğlum? Sıkamıyor musun dostum? Ne oldu? Hop buraya geri geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkamıyor bana şu anda. Başkaları da gitti. Yani Jaack'le uğraşma dostum, başına bela alırsın bak. Ben sana söylüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benle uğraştı. Yani Jaack'le uğraşmış oldu. Bu artık onun ölümün imzasıdır arkadaşlar. Onu öldüreceğim çok kötü bir şekilde. Yani Jaack arkadaşlar bu biliyorsunuz intikamını alır. Yani keşke bulaşmasaydım be dostum. Senin için kötü şeyler olacak şimdi. Neyse hemen şöyle hızlı bir şekilde kendimizi geliştirelim de sonra silahlarımızı alırız arkadaşlar, biz de silah alacağız inşallah diyelim. Hızlı bir şekilde para ver bize dostum. Hadi para ver, para ver. Şöyle arkadaşlar şimdi güvenlik alacağım. Biraz daha paramın olmasını bekliyorum. Hadi dostum hadi. Tamam şimdi güvenlik alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapımı da yapmış bulunmaktayım. Şu anda kimse elini kolunu sallayarak giremez. Gerçi şöyle zıplayarak girebilirdi. Bilmiyorum girebilirler mi acaba ama sıkıntı yok. Jaack zaten halleder arkadaşlar, bildiğiniz gibi çılgın Jaack, yani herkesi tokatlayabilir. O yüzden sıkıntı etmiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi silahlarımı yapacağım ben de. Biraz kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Oha bu ne? Bakalım ne geldi bize arkadaşlar. Ya yirmi beş dolar ne ya? Arkadaşlar yirmi beş dolar geldi gele gele Jaack. Biliyorsunuz arkadaşlar Jaack zaten normalde de çok şanssızdır derken şöyle Superman'in yanına doğru gidelim. Superman'in kasasını çaldım arkadaşlar. Oha bin dolar mı? Superman? Nereye gittin? Superman ışınlandın galiba kardeşim. Superman'in kasasında çok güzel şeyler çıktı. Bana silah sıkıyorlar arkadaşlar. Hayır. Oğlum bekleyin lan siz, bekleyin. Bak Jaack var ya bir gelişsin oğlum, bittiniz lan siz, bittiniz bittiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimize bıçak yaptık, böyle bir şeyler yaptık. Benden ne olduğunu pek fazla bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bizim de silahımız oldu. Yani herkes korksun arkadaşlar şu anda bizden. Herkes korksun, bekleyin oğlum, geliyorum yanınıza. Kimdi daha demin bize sıkan? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya dostum gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya gel gel gel, kaçma kaçma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikili bıçak bile fırlatabiliyoruz yani şöyle. Mermimiz dolsun da. Kafasına kafasına. Fırlatamadım arkadaşlar. Dur oğlum yerinde dur ya. Çok geç fırlatıyor ya. Hadi be dostum hadi be, kafana atacağım. Dur önümde. O adam silah çıkardı arkadaşlar. Jaack'i silah çekti, kaç Jaack. Hadi dostum kaçabilirsin, hadi Jaack. Yerimize doğru gidelim arkadaşlar hemen. Hızlı bir şekilde gidelim kendi yerimize doğru. Oğlum sen ne yapmışsın ya? Sen Superman misin oğlum, ne yapmışsın? Bayağı bir geliştirmişler arkadaşlar. O açıdan sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı da bir para kazanacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. Yavaş yavaş gelişeceğiz arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde gelişelim de artık. Yani ben gerçekten bu adamlardan çok bıktım arkadaşlar. Hemen şöyle hadi oğlum hadi hadi yap artık şu küreleri yap. Ne yapıyorsan yap dostum hadi. Oo yine bir kutu var arkadaşlar. Hemen alalım bakalım ne kadar çıkacak. Ben fazla çıkacak diye düşünüyorum. Jaack sen ne düşünüyorsun derken elli dolar çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. elli dolar yani kötü ama olsun, idare ederiz diye düşünüyorum şöyle Jaack'le birlikte. Hadi Jaack dostum. Jaack ne yapıyor sence bu adam Jaack? Arkadaşlar gördüğünüz gibi size demiştim bayağı geliştireceğim diye. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştiriyorum şu anda. Daha da fazla geliştireceğim arkadaşlar. Rahat olun, açıdan sıkıntımız yok. Şöyle hızlı bir şekilde gelişelim. Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun dostum? Oha adamı vurdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adamın canı azaldı. Oğlum benim yerime girme bak. Bak benim eşyalarım. Arkadaşlar benim eşyalarımı çalmaya çalışıyor şu anda.
Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar benim eşyamı çaldı. Oha. Benim eşyamı çaldı. Arkadaşlar canı çok az, benim eşyamı çaldı ama. Arkadaşlar öldürdüm gördüğünüz gibi. Jaack işte bu arkadaşlar, Jaack. Bizim eşyamızı çalmak mı? Sen kimsin oğlum? Sen kim? Jaack, Jaack'in eşyasını mı çalacaksın dostum? Kendine gel be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyamızı çalan adama ne yaptık? Öldürdük böyle. İşte arkadaşlar Jaack'in farkı böyle. Jaack arkadaşlar intikamları aldı derken iki kişi geldi arkadaşlar. İki kişi bana saldırıyor. Adamın elinde adamın elinde silah var arkadaşlar. Adamlar benimle dost olmaya mı çalışıyor anlamadım ki. Arkadaşlar bana sıkıyorlar şu anda. Hayır dostum sıkma bana. Hayır Jaack'e sıkma, bak silahımız yok bizim şu anda. Sıkma Jaack'e ya. Sıkma dostum. Sıkma böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de ona vurdum bayağı. Canı çok az. Hadi oğlum öl artık. Öl artık be. Git artık buradan dostum. Dostum buradan git artık be. Arkadaşlar şuna da atayım da bu da çünkü beni öldürebilir. Ben de dost mu olmak istiyorsun dostum? Ama ben de dost olmasam beni öldürebilirsin. Ben sana güvenmedim çünkü. Hemen şu kasayı alalım arkadaşlar kimse almadan. dokuz yüz yirmi dolar mı? Çok güzel bir şekilde aldık. Arkadaşlar daha fazla geliştirdik. Bu sefer artık zıplayamıyorlar. Burada kaldı bu adam. Bunu öldürmekten başka yapacağım bir şey yok. Dostum bizi korudun ama kusura bakma, seni öldürmek zorundayım. Artık buradan çıkış yok çünkü. Gel buraya dostum. Öleceksin. Hayır zıplama. Öleceksin. Arkadaşlar acaba bize vurmuyor silahla, acaba bizi mi tanıdı bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmadıysanız hala ayıp ediyorsunuz. Alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Yorum yaparsanız da çok güzel olur diyelim. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar Jaack'le birlikte kendimizi geliştirmeye. Arkadaşlar hemen yeni bir silah alalım. Abi bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu hardal mı ne bu? <laughs> Ketçap mayonez mi bu dostum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne olduğunu bilmediğim bir silah verdi bize. Ben de bilmiyorum bunun ne işe yaradığını arkadaşlar ya. Yanımıza girdi arkadaşlar tekrardan. Oha keleş çık- arkadaşlar gene silah çıkardı ya. Bu nedir ya? Gelen giden silah çıkarıyor dostum. Gelen giden silah çıkarıyor arkadaşlar ya. Bizim de gerçekten bir silah bulmamız lazım. Çok acil bir şekilde silah bulmamız lazım. Adam çıkamıyor arkadaşlar. Adam çıkamıyor. Burada kaldı. Adamın canı çok az. Adamı öldürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Jaack ne yapıyorsun dostum? Herkesi öldürüyorsun ya. Aferin sana. Bize saldıran herkesi öldürüyor arkadaşlar. Vallahi olsun diyorum ben Jaack'e.
Teşekkürler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jaack bayağı iyi oynuyor ya şu anda. Kendini daha da fazla geliştirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Jaack. Yapıyor arkadaşlar Jaack ya, biliyor işini. Hemen şöyle hızlı bir şekilde işimizi de birazcık daha artıralım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hıp hızlı bir şekilde işimizi de geliştiriyoruz ki daha fazla para kazanalım. Arkadaşlar şöyle açtık evimizi, şöyle kapatalım. Tam şuradan kapatırsak ne olur acaba derken dışarıya çıktık, sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde şu adamı da öldürmek istiyorum. Dostum ne yapıyorsunuz burada? Oha arkadaşlar bakın burada Superman var galiba. Şöyle yanına gidebiliyoruz arkadaşlar. Oha çok iyi zıplıyorsun Jaack. Aferin dostum. Arkadaşlar galiba bizden fazla şuralar gelişmiş. Onun dışında bizden fazla gelişen yok. Şöyle hızlı bir şekilde geri girelim içeriye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde içeriye girdik. Şöyle arkadaşlar biraz da geliştireceğim ya burayı. Üstünü kapalı yapalım lütfen artık yeter. Gerçekten ama gerçekten çok ihtiyacım var. Çünkü arkadaşlar kimseye güvenmiyorum. Bak gelen giden girebiliyor buraya. O yüzden biraz da geliştirmeyi düşünüyorum. Dostum buraya girmeye mi çalışıyorsun? Ama buraya giremezsin. Anladın mı dostum? Burası Jaack'in yeri. Herkes giremez öyle kafasına göre diyelim ve şöyle hızlı bir şekilde geliştirmeye devam edelim. Bakalım arkadaşlar burayı daha fazla geliştirmemize ne kadar istiyor? dokuz bin üç yüz elli dolar istiyormuş. Burası da on bin dolar istiyor arkadaşlar daha fazla geliştirmek için. Muhtemelen on bin dolar verip burayı geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde on bin dolarımızı yapalım artık, yeter be. Hadi be. Şimdi arkadaşlar burayı bir tık daha geliştiriyoruz. Gördüğünüz gibi artık üstü kapalı.
Her aklına esen giremeyecek arkadaşlar, burası dışında buradan girebilirler. Bir tek sanırsam başka yerden de giremezler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde çatısı da var. Abi bu ne abi? Oha arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstümüze şerit daha çekmişler. Bir şey daha oluyor. Ben de ne olduğunu pek fazla bilmiyorum ama sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde gelişmeye devam edelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyoruz çalışmaya hızlı bir şekilde. Şunu da alalım, biraz daha para toplayalım. Bakalım ne kadar gelişeceğiz. Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar merdivende aldım yukarıya doğru. Gördüğünüz gibi merdivenimiz de var, artık sıkıntı yok. Şöyle üst katı da yapıyoruz arkadaşlar yavaştan. Garaj maraj her şeyi de yapacağız arkadaşlar, oraya sıkıntı etmeyin yani. Şöyle hemen hızlı bir şekilde paralarımızı da alalım, toplayalım. Şöyle şuraya geliştireceğim arkadaşlar, daha fazla para kazanmamız için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçmeye devam ediyoruz. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum ama şuraya ışık almanın zamanı gelmişti yani. Bir ışık alalım. Gördüğünüz gibi ışıklarımızı da aldık. Gerçekten çok güzel bir yer oluyor burası arkadaşlar. Her kafasını esen gelemiyor. Ne oldu dostum, gelemedin mi? Ne oldu, gel buraya gel, kafana fırlatayım da şu yıldızları gör. Ne oldu dostum? Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi Jaack bayağı geliştirdi kendini. Adamla silah var arkadaşlar. Adam bize silah çekti. Hemen kaçalım şuradan. Hemen kaçalım. Nereden buluyorsunuz bu silahları dostum? Kutudan buluyorlar galiba arkadaşlar. Oo sarı da güzelmiş bu arada ha. Sarı beğendim dostum, güzelmiş. Ama bizimki çok daha güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel yapmışız, büyütmüşüz yani. Sıkıntımız yok. O açıdan hemen içeri doğru girelim şöyle. Hadi bakalım ne kadar para kazandık ya. Hadi daha fazla kazanalım artık dostum, yeter ya. Ben bıktım arkadaşlar, fakir miyiz neyiz ya. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bakalım yukarıda geliştirebilecek neyimiz var arkadaşlar. Hemen yukarıya doğru çıkalım derken çıkamıyorum arkadaşlar. Merdivenden dolayı çıkamadım şu anda. Neyse tekrar çıkalım şöyle. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde çıktık. Gördüğünüz gibi bir şeyler alabiliyoruz. Hemen şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de bilmiyorum. Şöyle yerler yerlere pet alıyoruz arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Şöyle hemen devam edelim arkadaşlar para kazanmaya. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Jaack de size teşekkür ediyor. Bu tür bölümlerden daha fazla istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında da arkadaşlar düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın kısaca diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma abone olup like atan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.